Bu yeni varyant denilen virüs de dahil olmak üzere koronavirüs pandemisiyle mücadelede sahada nasıl bir durum var ve aşı uygulamaları ile ilgili gelişmeler ne alemde? Bunları sormak üzere bir değerli aile hekimini ağırlayacağız canlı yayınımızda. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Doktor Özlem Sezen bizlerle birlikte. Özlem Hocam, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar, merhabalar.
Şimdi bu mutant virüsten başlayalım isterseniz. Bunun saptanması ile ilgili yani test uygulaması sürecinde bir takım vakalarla karşı karşıya kalınıyor. Sizin dernek olarak ya da federasyon olarak meslektaşlarınızdan aldığınız geri dönüşlerden ne kadar büyük bir tehlikeden söz ediyoruz ya da bir tehlike boyutuna ulaşmış durumda mı?
Şimdi tabii hocalarımızın açıklamalarını takip ediyoruz biz de. Bu yeni virüsün, daha doğrusu virüsün yeni mutasyona uğramış halinin daha bulaşıcı olacağı ve havada kalma süresinin daha uzun olacağı yönünde açıklamalar var. Biz de bunları endişeyle takip ediyoruz açıkçası. Çünkü son dönemlerde alınan önlemlerin de etkisiyle, belki farkındalığın da artmasıyla vaka sayılarında bir azalma olmuştu. Bu da bizi umutlandırmıştı açıkçası. Tabii beraberinde aşılamaların da başlamasıyla bu virüse karşı bir başarı elde edeceğimizi düşünüyorduk. Yalnız mutasyon bizim beklediğimiz gibi virüsü zayıflatacak bir mutasyon olmak yerine bulaşıcılığı daha yüksek bir mutasyon olduğu gözlemlendi dünyada da. Bizim ülkemizde de bir vakalar tespit edilmiş. Umarım bu daha farklı bir mutasyonla yeniden daha az etkin bir bulaş haline gelir.
Evet, şimdi Sayın Sezen, bu mutant virüsün ya da yeni varyantın ortaya çıkması tam da acaba kısıtlamalar işe yarıyor mu? Kısıtlamaları birazcık gevşetelim mi, açılalım mı? Vaka sayılarını birazcık daha düşürmüş gibi gözüküyoruz ama ne yapmak gerekir? İşte aşı da buna yardımcı olacak mı tartışmalarının yapıldığı bir zamana rastladık. Şimdi bir yandan da dönüp bu vaka sayılarına ve ölüm sayılarına baktığımızda yine endişe verici bir manzara var gibi ortada.
Maalesef.
Mesela dün Fatih Tank hocamızın yaptığı o grafikten anlıyoruz ki sadece Ocak ayında 5000'in üzerinde ölüm meydana gelmiş ve bunlar geçen 10-11 aylık sürenin %20'sine tekabül ediyor. Yani Aralık ayına göre ölüm sayılarını 2000 civarında azaltmışız ama yine çok vahim bir durumla karşı karşıyayız. Bu tablo size ne anlatıyor?
Maalesef ölüm oranları yüksek. Belki de geç tespit ediyoruz vakaları. Bu da olabilir. Asemptomatik olanlar Yine virüsü yayıyor da olabilir. Ölüm oranlarının yüksekliği maalesef fazla. Yoğun bakım oranları biraz daha düşmeye başladı belki. Hani doluluk oranlarımız, vaka sayılarımız azalsa bile ölüm oranlarımızdaki yükseliş devam ediyor. Tabii daha bir bulaş gücü yüksek haliyle bu virüs bizi gerçekten endişelendiriyor açıkçası. Yeniden vaka sayılarının çok daha fazla artması, sağlık yükünün yeniden artması ve tabii ki çok üzücü olan ölüm oranlarının yeniden artması endişesini yaşıyoruz. Tabii bu durumda aşılama bizim için yine çok ön plana çıkıyor. En başından beri bahsettiğimiz genel korunma önlemleri, maskenin doğru kullanımı, hijyenin devamlılığı ve mesafenin, sosyal mesafenin doğru uygulanması çok önemli. Bu tabii beraberinde kısıtlamaları getirir mi? Muhtemelen getirecek. Ancak ekonomik olarak da, psikolojik olarak da, sosyal olarak da hepimiz çok yorulduk. Bu durum hepimiz için bir endişe verici hale geldi açıkçası.
Şimdi Özlem Hanım, bu psikolojik yorulmadan söz ederken tabii ki toplumun özellikle belli bir kesimi var ki 65 yaş üzerindeki vatandaşlardan söz ediyorum. Onlar gerçekten bir feryat içindeler. Yani bir yandan sağlık kurumlarına gitmeleri için gidebilecekleri saatlerin kısıtlanması, bir yandan bir ciddi ayrımcılığa uğramış olduklarını hissetmenin getirdiği psikolojik sorunlar, bir yandan da başka hastalıklarının tedavisi konusunda da eksik kalmaları ve işte bu şikayetlerinden dolayı sağlık kurumlarına gidememeleri. Sizin aile sağlığı merkezlerinde birebir maruz kaldığınız bir ciddi sorun bu. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz toplumun o kesiminden?
Yani tabii çok yoruldular. Evde kalmaktan dolayı çok sıkıldılar ama korumamız gereken de kıymetli bir grup 65 yaş üstü. Esneklikler tanınıyor ama yine de kısıtlı. Hastaneye gitmek istemeyen de çok fazla 65 yaş üstü vatandaşımız var. Daha çok bizlere geliyorlar, aile hekimlerine. Zaten pandeminin başından beri aile hekimliği sistemi gerçekten çok aktif bir şekilde çalıştı. Yani evet, herkes korona olmuyor. Herkes hastaneye gitmek istemiyor. Çoğu kişi en yakın sağlık kurumu olarak gördüğü, güvendiği aile hekimliklerine gitmek istiyor. Bizlerde gerçekten bir poliklinik yığılımı var mı? Var. Şimdi aşılamayla beraber dışarıya çıkmaya başladılar. Randevularını alıp geliyorlar. Bir yerde onlar için bir sosyalleşme gibi de oldu. Aşıya gitmek, gelmek, bir dışarı çıkmak için bir bahane de oldu. Mutlu da oldular belki. Ancak korunma yöntemlerine devam etmek, maske, mesafe, hijyen ve Kısıtlamalar belki esnetilebilir. Yani 65 yaş üstü için en azından dışarıya çıkıp yürüyebilecekleri saatler esnetilebilir. Bir de çalışan kesim de var. Yani gerçekten çok zor. Bu konuda da destek olmak gerekiyor. Yani toplu taşıma araçlarına binmiyorlar, bir taraftan kendilerinin korunması için binemiyorlar. Ama bir taraftan da dışarı çıkmaları gerekiyor, yapmaları gereken işler oluyor. O açıdan onlar da gerçekten zor durumdalar.
Evet hocam, bu az önce hani Covid dışındaki rahatsızlıkları olan vatandaşlardan söz ederken siz mutlaka daha yakından takip ediyorsunuzdur. Bunun diyabet hastası var, bunun kalp damar rahatsızlıkları olan var, karaciğer rahatsızlıkları olan var.
Tabii.
Kış mevsimindeyiz, üst solunum yolları rahatsızlıkları olan var. Yani Covid haricinde. Gerçekten işleri zor. Bir de sağlık kurumlarına sizin sevklerinizde de işte bu seyahat kısıtlamaları filan sorun oluyor olsa gerek. Şimdi gelelim aşı meselesine. Siz de değindiniz. Oradan devam edelim isterseniz. Şimdi aşı ile ilgili olarak yılbaşından bu yana aşılar geldi ve uygulanmaya başlandı. Fakat orada da ciddi sıkıntılar yaşandığını öğreniyoruz. Mesela kendi çevremden örnek vereyim. 75-80 yaşındaki vatandaşlara telefon ediliyor, randevu veriliyor. Sonra son anda aşı tedarik edemiyoruz, biraz daha sonra size haber vereceğiz deyip geri çekiliyor bu randevu. Bu sıkıntı çok yaygın bir şey mi hocam?
Şimdi bölgesel olarak aşı taleplerinde sorunlar yaşanabilir. Biz Sağlık Bakan Yardımcımız ve Halk Sağlığı Genel Müdürümüzün olduğu, onların da davetiyle tüm il derneklerinin de başkanlarının olduğu aile hekimleriyle bir toplantı yaptık ve burada yaşayabileceğimiz sorunları açıkçası birebir dile getirdik ve en önemli sorunlardan biri de aşı lojistiğiydi. Yani aşının tedariki ve aile sağlığı merkezlerine ulaştırılması bizim açımızdan. Ve gördük ki bunlar yaşanıyor. Yani olmayacağı, işte dağıtımların randevulara göre yapılacağı söylense de bu tür sorunlarımız oluyor. Tabii tecrübeler edinilecek ve bu sorunlar çözülecektir diye düşünüyoruz. Randevu bu açıdan da önemli aslında. Kişiler, hekimler randevu planlarını yaptığında, kişiler de ona göre randevu aldığında, aşı da randevu planlarına göre dağıtıldığında sorun daha azalacaktır. Ama şu anda biz randevumuzu planlıyoruz. Şimdi 65 yaş üstü daha değil ama 75 yaş üstü kişiler randevu alıp gelebilecekler. Ama aile sağlığı merkezinde geldiklerinde de bir süre beklemeleri de gerekiyor. Bu durumda aile hekimi 15 dakika arayla bir kişiye randevu planlayabiliyor. Ancak sistemde öyle bir sıkıntı var ki biz bir kişiye randevu açarken aynı saate 3 kişi randevu alıyor.
O zaman elimizdeki aşının da tabii yetmediği durumlar oluyor mu? Oluyor maalesef. Zatürre aşılarında da bu sıkıntıları yaşamıştık. Aşının tedarikiyle ilgili bunları iletmiştik. Covid aşılarında da aynı sıkıntıları yaşamaya başladık açıkçası.
Yani bu dediğiniz 15 dakikalık bir izleme, gözlem süresinin mecburiyetinden kaynaklanıyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Yani bir kişiyi yapıyorsunuz, bekletiyorsunuz ama o arada, o esnada başka birisine aşı yapamıyor musunuz?
Çünkü bu aşı şöyle yığılım olmaması lazım. Yani teması azaltmak lazım. Bazı aile sağlığı merkezlerine çok fazla hekim var. Şimdi randevuları da ona göre planlıyoruz. İşte oturtabileceğimiz fiziki şartlara göre, bekletebileceğimiz alanın büyüklüğüne göre randevu planlarımızı bizlerin ayarlaması gerekiyor. Çünkü bir yerde iyi bir şey yapmaya çalışırken bir tarafta da hem kendimizi hem de gelen vatandaşlarımıza zarar vermeyecek şekilde korumamız lazım. Yaşlı vatandaşlarımız şimdi 75 yaş üstüne de başladı randevu alınmaya. Çoğu yalnız başına gelemiyorlar. Yanlarında bir refakatçi de oluyor.
Bir de karda, kışta dışarıda da bekletemiyorsunuz onları.
İşte tabii ki soyunmaları, hazırlanmaları, aşının anlatılması, uygulanması, ardından beklemesi. Hadi refakatçi biraz daha gençse ona diyoruz ki dışarıda beklemeniz daha uygun olur, alanımız dar. Ama bazıları refakatçısı da aynı şekilde dışarıya çıkamayacak durumda oluyor. Her yerde dışarıya kişileri gönderemiyoruz. O yüzden planlamada da sorunlar yaşıyoruz. Yani aslında böyle hani yeterli sayıda bir aşı olsa, toplu aşılama merkezleri yapılsa, kurulsa, planlama ona göre olsa, randevular ona göre olsa, hızla biz çok sayıda vatandaşı aşılayabilsek, ayrı bir girişi, ayrı bir çıkışı planlanabilse, mesela okullar gibi şu anda okullar aktif değil. Hem bu iş daha hızlı olurdu, hem de daha az bulaş riskiyle olurdu. Randevular yine ona göre planlanırdı, aşılar yine ona göre gelirdi. Biz bu görüşü özellikle hala devam ettiriyoruz. Çünkü yaş aralığı değiştikçe, kişi sayısı arttıkça bu yığılım daha fazla olacak ve bu sorunlar daha fazla olacak.
Evet
Yanı sıra zaten bizde dert çok, kusura bakmayın.
Evet.
Yanı sıra zaten hani aşıyı uygulayacak aile sağlığı çalışanı sayımız da eksik. Hala o konuda da destek bekliyoruz bakanlığımızdan. Bu sistemin hızlı olması için, bağışıklığın hızlı olması için, aşılanan sayısının çok olması için bir kere daha gözden geçirilmesi lazım.
Evet Sayın Sezen, az önce değindiniz, belki Toplu aşı uygulama merkezlerinin kurulması ve oraya ilave personelle daha hızlandırılması, daha kitlesel biçimde yapılması gündeme gelebilir. Bu talebinizi ya da bu gerekliliği ilettiniz mi Sağlık Bakanlığı'na ya da buradan duyurmuş olalım sizin vesilenizle?
Tabii ki ilettik. Toplantımız öncesinde de federasyon olarak görüşme yapmıştık. İlettik Sayın Bakan Yardımcımıza. Toplantı esnasında da söyledik. Sizlerin aracılığıyla da bir kere daha hatırlatıyoruz. Bir öneridir. Uygulanabilir olduğunu da düşünüyoruz. Özellikle yaş aralığı düştüğünde, aşılanacak kişi sayısı arttığında hızlı bir aşılama yapmak için bu önerinin değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Peki hocam, son olarak şimdi siz bir aile hekimi olarak sahada birincil temas noktasında, yani cephe hattında durumu birebir en iyi bilen durumdasınız. Dolayısıyla bu kısıtlamaların şu ana kadar geçen 2 aydaki kısıtlamaların ne kadar yeterli olduğunu ve belki daha sıkı kısıtlamalar mı gerekebileceğini, yoksa açılmaya hazır olup olmayacağımızı sizin değerlendirmenizi almak isteriz. Gerçi birkaç dakika sonra belki Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda kabine toplantısından sonra bir açıklama yapabilir, bir fikir verebilir topluma, belki bazı kararlar açıklayabilir ama sizin sahada çalışan birisi olarak görüşünüzü merak ederim.
Şimdi biz bulaş açısından, hasta sayısının artışı açısından endişe ediyor muyuz? Kısıtlamalar açıldığında evet endişe ediyoruz. Yani toplumumuzun sağlık okuryazarlığı maalesef yüksek değil. Biz hala bu bir yıl geçmesine rağmen maskenin nasıl takılacağını anlatıyoruz. Hala el hijyeni anlatıyoruz. Ama bir yandan da artık gerçekten yorulduk. Hem sağlık çalışanları çok yoruldu, hem evdeki vatandaş çok yoruldu, hem gençlerimiz çok yoruldu. Zaten bölüm bölüm kısıtlamaların da aşıldığını görüyoruz. Denetimlerin sıkılaştırılması da gerekebilir. Ekonomik olarak dışarıya çıkma ihtiyacı arttı. Aileler zor durumda. Gençlerin bir kısmı çalışmak zorunda, yaşlıların bir kısmı çalışmak zorunda. Yani devlet desteğiyle olacaksa kısıtlamaların devamı evet olabilir. Ama gerçekten sadece evde oturarak da bir yere kadar oluyor. Çünkü bu sefer ev içi bulaşlar da arttı. Yani biz doğru maske kullanımı sık sık tekrar edeceğiz, hijyeni sık sık tekrar edeceğiz, aşı sayısını mümkün olduğunca arttırıp toplumsal bağışıklamayı arttırmaya çalışacağız. Ve ondan sonra da kısıtlamaların yavaş yavaş genişletilmesini sağlayacağız. Bizim yani önerimiz bu yönde.
Peki.